Evet arkadaşlar, atölyesi olan arkadaşlara e, tabii böyle bir tezgahı varsa bu görmüş olduğunuz ağaç mengenesi de vazgeçilmezlerden biri. Dolayısıyla böyle bir şey yapmak inanın çok kolay. Bunun için yapmanız gereken çok basit bir şey var. Ben bunu e, yabancı videolardan gördüm. E, bu ağaç biz gerçi e, çamdan yaptık fakat bu ağaçların gürgenden olması veya meşeden olması çok daha iyi olur. Yani aklınızda olsun, eğer böyle bir şey yapmak isterseniz size kısaca anlatacağım. Çok basit. Sizler de yapabilirsiniz. Ben, ben de ilk defa yaptım çünkü. E ben, ben yaptıysam sizler de yapabilirsiniz. Böyle bir uygulama ben yerli videolarda hiç görmedim. Ama size de anlatayım istedim. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Der ki insanların en hayırlısı insanlara en faydalı olandır. Benim de derdim bu zaten. Benim öyle videolarım falan yok. Abone olmanıza da gerek yok. Ama bakın kısaca anlatayım. İki tane tahtamız var. Bu iki tane tahtamız en kısmı on beş santim. Uzunluk kısmı otuz santim. Kalınlığı dört santim. İki tane parçadan oluşuyor arkadaşlar. Bu iki tane parça ama tabii ki her şeyle düzgün bir şekilde planyalanmış, düzgün bir şekilde e, güzel temiz ağaç parçalarından olması gerekiyor. Ben şu görmüş olduğunuz kılavuzları on altılık demirlerden yaptım. Siz bunu on ikilik yapabilirsiniz veya on sekizlik yapabilirsiniz. Elinizdeki malzeme neyse artık. Şu görmüş olduğunuz dişli yirmilik yaptım. Siz bunu yirmi dörtlük de yapabilirsiniz. Bütün mesele şuradaki sisteme uydurabilmeniz. Bakın buradaki T sistemi şurası üç çeyrek, üç çeyrek ve yarım parmak olacak şekilde olmalı. Tekrar ediyorum. üç çeyrek, üç çeyrek ve yarım parmak olacak şekilde. Bunları ayarladıktan sonra buradaki milimizi buraya oturtuyoruz. Buraya oturttuktan sonra buradan deliyoruz. Delip bunu buraya monte ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz pullar buna uygun. Artık demek istediğim anladınız. yirmilik, yirmi dörtlük veya yirmi ikilik e, ne tarz bir e, Mil kullanıyorsanız, kullanıyorsanız ona uygun bir şekilde olmak zorunda. Bakın, işin püf noktası neresi biliyor musunuz? İşin bütün püf noktası şu, şu, şuradan alabilirsen abi. Bakın, şurada somun vardır. Buradaki somunu üst kısmından şöyle düşünün. Şuradan deliyorsunuz. Bakın burada bir tane. Ben bunu e, buraya bağlantılı olarak yaptım. Bunu, bunu düşünmeyin. İster yapın, ister yapmayın. İster, ister tahta koyun, ister ben bu balık, şunu görmüş olduğunuz balıkçı ağlarının şeyleri var. Onlardan taktım. E, yakışıklı da oldu. Olmadı diye bir şey yok. Neden bahsediyordum? <clears throat> İşte buradaki sistemin şu kısmından deliyorsunuz. Arka kısmından çıkartıyorsunuz. Ve burayı çakıyorsunuz arkadaşlar. Yani çıkmaması gerekiyor buranın. Sabit olması gerekiyor.
Burada milin üzerine pimleniyor.
Heh. Bütün mesele burada. Bakın, çok dikkat etmeniz gereken konu bu. Bu milin dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bu mil dönecek. Bakın burada içeride bir tane daha somunumuz var. Bir somun, iki somun. Bu kadar. Bakın bir somun, iki somun. Bunu saymayın. Saymayın. İki tane somunumuzun olması gerekiyor. Bunun bu şekilde dönmesi gerekiyor. Dönerken bu kılavuzların uygun bir şekilde, paralel bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Ve bunu bu şekilde rahat bir şekilde çevirebilmeniz gerekiyor. Ve <clears throat> nerede o tahtamız? Mesela herhangi bir şunu bağlayalım. Görüyorsunuz. Bütün mesele gayet güzel bir şekilde sıkıyor. Açabiliyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Eğer e, sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına atabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.